İbrahim Hocam, bugün e, polenleri konuşacağız, alerjiyi konuşacağız, kalp ve damar rahatsızlıklarını konuşacağız.
Evet.
Hangisinden başlayalım?
Bes, beslenmeden başlıyoruz.
Konularımız çok, seninle konuşacağımız. Beslenmeden başlayalım, buyurun. Tam da kahvaltı masasında.
Neden? Evet, neden insanlar alerji oluyor?
Evet.
Alerjinin sebebi nedir?
Hı hı.
Niçin? Vücudun histamin kortizon dengeleri bozuluyor.
Hı hı.
Böbrek üstü bezeleri kortizon, mast selin denen ana hücreler histamin salgılar.
Hı hı.
Vücudumuzda salgılanan histamin kortizon dengesi bozulursa, sürekli histamin oranı yükselirse alerji ortaya çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Neden histamin yükselir? İnsanlar maalesef nasıl besleniyor? Yanlış besleniyoruz. Yanlış beslenme nedir?
Hı hı.
Kahvaltı sırasında veya yemek sırasında, yemekten yarım saat önce, yemek sırasında, yemekten iki saat sonra sıvı tüketmek iyi değil. Evet, bu hiç duymadığınız bir şey söyledim.
Hı.
<laughs> Sıvı tüketmek, yemekten yarım saat önce, yemek sırasında veya kahvaltıda ve iki saat sonra sıvı tüketilirse ne olur?
Hı hı.
Mide asidinin kalitesi düşer. Mide asidinin kalitesi düşerse yemiş olduğumuz besinler sindirilmeden bağırsağa geçer.
Hı.
Bağırsağa geçerse ne olur? Sindirilmeyen besinleri bağırsaklar hazmetmez.
Evet.
Burada bakteri, virüs ve mantarlar toksik madde üretir. Sürekli bir toksik madde, bu da bağırsakları yakar, kavurur.
Hı hı.
Bağırsaklar kendini korumak için yağ tabakası oluşturur, oluşturur. Bağırsaklar yağlanırsa ne olur? Enzim salgılayamaz. Histamin oranı sürekli yükselir. Bu da polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, kurdeşen, sedef, yani birçok hastalığı, hatta panik atak, depresyon gibi hastalıkları tetikler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aa, çok önemli ya.
Evet.
Çünkü toksik maddeler emiliyor bağırsaklar.
Hı hı.
üç yüz elli metrekare bir insanın bağırsağı. Halı gibi düşünün.
Hmm.
Halının üstündeki iplikler gibi, bağırsakların üstünde iplik gibi bilis denen kanallar var. Bu kanallar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi emdiği gibi bakteri, virüs ve mantarların üretmiş olduğu toksik maddeyi de emiyor, absorbe ediyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı.
Nereye gidiyor? Karaciğer.
Doğru.
Karaciğer arıtmak için B altı vitamini, B on iki vitamini, folik asit harcıyor.
Hı hı.
Zamanla karaciğer yoruluyor, yağlanıyor, arıtamıyor. Arıtamadığı toksik madde nereye gidiyor? Beyinde depolanıyor bir kısmı. Bu da hormon anormalliklerine sebep oluyor. Serotonin hormonu azalır, noradrenalin hormonu azalır, glutamat azalırsa kişi önce gergin, stresli olur,
Hı hı. Hı hı.
Mutsuzluk, mutluluk
Hı hı.
mutsuz olur.
hormonu değil mi? Tabii.
Evet, mutluluk hormonu serotonin
Doğru.
<clears throat> Evet.
Hepsi birbiriyle e, zincirleme.
azaldıkça
Hocam sizinle çok programlar yaptık.
Yani su içilmeyecek diyorsun.
Yani e,
İki saat önce, yarım
yemekten önce, yarım saat önce, yemek
hı hı.
saat.
sırasında, yemekten sonra iki saat sonra sıvı tüketilirse mide asidinin kalitesi düşüyor.
Hı
Vay be.
Mide asidinin kalitesi düşerse bu şuna benzer. Patatesi haşlıyorsunuz kaç derecede?
Hı hı.
Kaynar suda. Fokur fokur kaynar suda patatesi haşlarsanız patatesteki bakteri, virüs, mantar ve parazitler ölür bir.
Evet.
Hı hı.
Yani haşlanır.
Haşlanınca.
Hı hı.
Haşladığın zaman patates veya herhangi bir sebze ve meyve
Ölüyor. Tamam.
Evet.
haşladığınızda yüksek derecede haşlandığında ne olur? Ölür bir. Besin sindirilir hale gelir iki. Midede çok sert bir asit salgılar. Mide asidi, hidroklorik asit.
Hidroklorik.
Hidroklorik asit yani mide asidi çok sert bir asit. Yediğiniz her şeyi hemen onu ne yakar? Haşlar, kaynar. Mide düdüklü tencereye benzetelim.
Evet.
Midenize giden her şeyi mide asidi haşlar.
Hı hı. Hı hı.
Besinlerle aldığı kişi bakteri, virüs, mantar, parazitleri öldürür.
Hı hı.
Hidroklorik asit yani mide asidi. Besinde mesela elma armut yediniz, parazit vardır, mikrop vardır, yumurtası vardır.
Hı hı.
<coughs> Bunların hepsini haşlar.
Evet.
Fakat kişi yemek sırasında, yemekten önce, yemek sırasında, yemekten sonra sıvı tüketirse, çay, kahve, kola, fanta vesaire efendim yok meyve suyuydu, suydu tüketirse mide asidinin kalitesi düşer.
Hı hı.
ikiden pH değeri ikiden düştü dörde, beşe diyelim, ne olur?
Evet. Hocam kahvaltıdan önce de e, öğle yemeğinden önce de diyorsunuz değil mi? Hani kola.
Yemekten yarım saat önce, yemek sırasında ve iki saat sonra.
Hmm.
Yemek sırasında da mı içmeyeceğiz?
Tabii tabii.
Kola falan.
Önce yemek sırasında, yemekten sonra.
Evet.
Yani iki buçuk saat yemek yiyorsak, kahvaltı yapıyorsak mesela şimdi sıvı
Hı hı.
İçmeyeceğiz.
yok. Ya çay, sıvı tüketeceksin ya katı.
Sıvılar.
Hocam portakal suyu?
Hiçbir sıvı, hiçbir sıvı yok.
Hiçbir şey.
Aa,
Hı.
Hiç.
portakal suyu, e, ayran.
Sıvı, hiçbir sıvı.
Biz içiyoruz.
Sıvı tükettiğin zaman mide asidinin pH'i düşer.
Öğle yemeğinde evet. Akşam yemeğinde. Hı.
Düşerse bir, mesela sebze veya meyve yiyorsunuz. Sebzedeki, meyvedeki bakteri, virüs, mantar, parazit ve parazitlerin larvaları, yumurtaları vesaire hiçbir şey ölmez.
Emilsini çoğaltır.
Mide asidi haşlayamadığı için, pH'i düştüğü için dörde beşe besinlerdeki mikroplar ölmez.
Hı hı.
Ölmezse nereye gidiyor? Bağırsaklara. Kokuşmaya başlar.
Ay çok önemli.
Bir kişinin bağırsakları böyle fokur fokur gaz oluşur böyle.
Evet doğru.
Ne yapar buradaki gaz? Zamanla karaciğeri, mideyi, pankreası, dalağı yukarı doğru sıkıştırır.
Hı hı. Evet.
Onlar da akciğer, akciğerde kalbi sıkıştırır.
Ağrı yapar.
Zamanla kişi nefes alamaz. Zanneder ki akciğerinde problem var. Halbuki akciğerinde değil problem.
Gaz yapıyor.
Gazdan kaynaklanır.
Gazdan dolayı evet.
Bazısı kalbi sıkışır, kalbinde problem zanneder.
Hı hı.
Halbuki kalple ilgisi yok. Bağırsakla ilgili, mantarla ilgili.
Hmm. Hmm.
Mantarlar, bakteriler sürekli gaz üretir. Yani kişi sıvı tüketmezse bu arada hiçbir sindirim problemi olmaz.
Evet.
Aa, ne kadar ilginç.
Yediğini sindirir.
Çok ilginç.
Evet.